Geliyoruz. Huzurun, güvenin, kardeşliğin hakim olduğu bir Türkiye kuracağız. Andolsun sevgili gençler, size bakarak söylüyorum. Andolsun kuracağız, şart olsun kuracağız ve siz tarih yazacaksınız, tarih. Şimdi biraz dertleşip sonra bu güzel Bursa'nın o heyecanını, bu arada Bursa'yı ve Bursaspor'u seviyorum. Söyleyeyim mi niye seviyorum? Bursaspor çok nadirdir. Bazı kurumlar vardır. Zor zamanlar geçirebilir. Zor anlar yaşayabilir. Ama en zor koşulda o yüreği olan insanların o kurumlara sahip çıkmaları o kurumun yüceliğini, büyüklüğünü gösterir. Bursaspor zor koşullara düşürülmüştür. Sıkıntılar yaşıyordur. Ben Mustafa Bozbey'e ve arkadaşlarına güveniyorum. Elbette onu ayağa kaldıracaktır. Ama en zor koşullarda Türkiye'de nadirdir. O koca stat tıklım tıklım doluyor ya. En alt ligde bütün yüreğiyle onun yanında ya. İşte onun için Bursaspor'u seviyorum, onun taraftarlarını da ayrı seviyorum. Buradan onları alkışlıyorum. Şimdi biraz dertleşelim gençler. Biraz dertleşelim, biraz dertleşelim. Her geçen gün artan bir şekilde partimiz ön seçimi ilan ettiği günden bugüne sevgili dostlarım, acayip ivmelenen bir saldırıya karşı kalmış durumdayız. Olan şeyleri anlatamıyorum çünkü hem dedikoduya girebilir, dedikodu olmadığından eminim. Yani öyle davalar var ki, öyle saldırılar var ki utanç verici. Ha, bildiğim bir şey var. Bu davaların kağıt üzerinde takip eden bir savcısı var. Ama davaların gerçek savcısını herkes biliyor. FETÖ kumpaslarıyla organize edilmiş Ergenekon davaları için ben bu davaların savcısıyım diyen zat şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve bana açılan davaların savcılığına soyunmuştur. Savcı aramayın, savcı o. Siyasi amaçlarla Siyasi amaçlarla, yargı eliyle geçmişte bu iki ortak yargı eliyle siyasi amaçlarına ulaşmayı çok iyi bilirlerdi. Şimdi aynı taktiklerle sandıkta yenemedikleri, bundan sonra da asla yenemeyecekleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne yargı eliyle boyun eğdirmek istiyorlar. Zalimliği yapanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne boyun eğdirirsek millete de boyun eğdiririz diye düşünüyorlar. Ama ne biz boyun eğeriz ne de bu aziz millete boyun eğdirecek, bırak kişiyi, ne devlet ne başka bir unsur anasının karnından doğmadı, doğmayacak. Bu aziz millet büyüktür. Bizler zalimin değil, bizler yalnızca milletin iradesi karşısında boyun eğeriz. Bakın, ben 2019'dan bu yana her Allah'ın günü bir soruşturmayla, bir davayla karşı karşıyayım. Sevgili başkanlarımız, deneyimli politikacı büyüklerimiz, devletin farklı aşamalarında görev yapmış dostlarımız, abilerimiz, ablalarımız. Belediyemiz son 6 yılda 1200 teftiş, inceleme, soruşturma geçirdi. Hepsinden elleri boş döndüler, hepsinden. Ama içlerini öyle bir korku bürümüş ki bana dava açmadan duramıyorlar. Şimdilik 25 yıl hapis, 5 kez de siyaset yasağı isteniyor hakkımda. Belli ki Ekrem'den böyle kurtulursak önümüzdeki 5 seçimi garantiye alırız diye düşünüyorlar. Herhalde matematiğini böyle hesap ettiler. Yahu sizin Ekrem İmamoğlu'yla hesabınız olsa olmasa ne olur? Gözlerime bakın. Milletin sizinle hesabı var, milletin. Bu büyük milletin sizinle hesabı var. O hesabı görecek. Öyle zavallılar ki, öyle zavallılar ki, beni izliyordur diye kameraya baktım ha, yanlış anlamayın. Beni izliyor, onun için kameraya baktım. Ya da izleyen arkadaşları görsün. 35 yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışıyorlar. Öyle aceleleri var ki, öyle aceleleri var ki, Savcılık ikinci kez yazı yazmış üniversiteye. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili işleri hızlandır, acele et. Halbuki üniversite bu konuda zaten 5 yıl önce karar almış. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıyla ilgili hiçbir usulsüzlük yoktur demiş 5 yıl önce. Ama davanın asıl savcısı var ya Ankara'da. Malum şahsın acelesi var. 23 Mart'tan önce diploma iptal edilsin diyor. Ekrem karşıma rakip çıkmasın. O günü bugünden kesmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını da kendi belirleyecek aklı sıra. Cumhuriyet Halk Partisi'nden senin karşına bu Ekrem'in önünü kesersen bu partide milyonlarca Ekrem var. Milyonlarca Ekrem var. Bunu bilmiyor. Ama meselenin, bakın burayı iyi dinleyin. Anneler, babalar, hanımefendiler, hayatını bu ülkeye feda etmiş, görevler yapmış beyefendiler. Meselenin beni aşan önemli yönleri var. Fakültenin verdiği üniversitesinden Yükseköğretim Kurumu'na, Milli Savunma Bakanlığı'ndan Yüksek Seçim Kurulu'na pek çok devlet kurumunun geçerli kabul ederek işlem yaptığı bir diploma bu. Böyle bir resmi belge 35 yıl sonra bir kişinin siyasi amaçları, siyasi ihtirası, siyasi çıkarlarıyla iptal edilirse artık bu ülkede hiç kimse elindeki resmi evraka güvenemez. Benim 35 yıllık diplomamı iptal ettirmeye çalışanlar başarılı olursa yarın da sizin 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık zeytin tarlalarınıza, aileden kalma tarım alanlarınıza, bağınıza, bahçenize, bankadaki paranıza çöker bunlar. Çöker bunlar. Yalnız iktidarın kendisi değil, devlette, yargıda etkisi olan, adamını bulan her şahıs bir kumpas kurar. Elinizdeki 40 yıllık, 50 yıllık tapuyu mahkeme kararını iptal ettirir. Devletin verdiği evraklar siyasi amaçlarla, kişisel hırslarla, ihtiraslarla böyle kolayca geçersiz ilan edilirse bu milletin devletine güveni kalır mı? Kalmaz.
Beni, Ekrem'i seçim yarışı dışına itmek için Türkiye Cumhuriyeti hepimizin canını vermeye hazır olduğu, bu memleket için kendini feda etmeye hazır olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu hale düşürmeye razı bunlar. Aynı zamanda 572 yıllık İstanbul Üniversitesi'ni rezil etmeye bile hazırlar. Oradaki bilim insanlarını, oradaki dekanları, rektörleri, oradaki akademisyenleri rezil etmeye hazırlar. Onları bitap etmeye hazırlar. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi bir an önce bu memleketin başından uzaklaştırmamıza yardım etsin. Yüce Allah'a güveniyorum. Yüce Allah'a sığınıyorum. Milletimize güveniyoruz. İşte 23 Mart'ta gerçekleştireceğimiz ön seçim, sevgili hemşerilerim, onun için çok önemli. İktidar için de işte onun için önemli. 23 Mart onun için takip ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partililerin güçlü iradesi ortaya çıkmasın diye, millet bizim iktidar kararlılığımızı görmesin diye her şeyi yapıyorlar. Onların kirli planları varsa bu milletin, bu canım milletin tertemiz yüreği ver, tertemiz. Onların kendi savcısı, kendi yargısı varsa onların kendi savcısı veya kendi yargısı olduğunu düşünüyorlarsa bilinmelidir ki Yüce Türk yargısının çok güvenilir hakimleri, savcıları bu durumdan rahatsızdır. Onlar günü gelecek bu ülkenin adil yargı sisteminin neferleri olacaklar. Ama söyleyeyim, aynı zamanda bu milletin de vicdanı var. Ne yaparsan yap, millet sandıkta hükmünü verecek. Herkes boyunun ölçüsünü alacak. Bu davaların öz savcısı, ey bu davaların öz savcısı Erdoğan, yargının, kurumların arkasına saklanma. Bursa'dan söylüyorum, çık karşıma, mertçe yarış. Bırak benim diplomamı, mertçe yarış. Bizim milletimiz Bizim milletimiz, bakın bizim milletimiz yarışta kaybedeni de sever, kazananı da sever. Yeter ki mertçe yarış. Ama kazanmak için her yolu mübah gören, mertlikten ayrılanın bu milletin gönlünde yeri olmaz. Bakın, her yolu mübah görmenin, her yolu mübah görmenin aslında bu memleketin vicdanında, geçmişinde açtığı yaraları çok iyi biliyor bu insanlar. Bizde güzel bir söz vardır. Güzel bir söz vardır. Halkımız bunu çok kullanır. Kaybedeceksen şerefinle kaybet. Ama kazanmak için asla şerefini kaybetme. Bu milletimizin bize yüklediği, bu bizim milletimizin bize yüklediği çok değerli bir sözdür. Millete kulak ver, milletimize kulak verelim. Sevgili dostlarım, bu milletimizin, bu demokrasinin, bu ülkemizin yakıştığı şekliyle bir yarış istiyoruz. 23 Mart'ta çok güçlü bir adım atacağız ve milletimizi bu zalimlikten kurtaracağız. Milletimize buradan söz veriyorum. Bu kötülükleri bize yaşatanlar yenilecekler. Güler yüzümüze yenilecekler. Temiz kalplerimize yenilecekler. Tevazumuza yenilecekler. Hoşgörümüze yenilecekler. 23 Mart'ta tek bir fire bile vermeden hep birlikte sandıklara koşacağız. Cumhuriyet Halk Partililer koşacak. Milletimizin önüne geçecek. Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Türkiye kazanacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Herkes 23 Mart'ta sandık başına. Yolumuz açık olsun. Hepinizi çok seviyorum. İktidar milletin iktidarı olsun. Kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer başkanımıza değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz ve bir kez daha haykırıyoruz.